Melike Çapan, gazeteciyim. Ee, İstanbulluyum, Fenerliyim. Ee, yaklaşık dört beş yıldır bu mahallede yaşıyoruz. Gazeteci olarak e, İstanbul Kültürel Mirası ve azınlıklar üzerine çalışmalar yapıyorum. Şimdi e, sizlerle de bugün e, Fener'in bir aristokrat mahallesinden nasıl e, kenar mahalleye dönüştüğünü ve bugünlere geldiğini böyle bir part part izleyeceğiz. E, sunumumuzda eşlik edecek bize. Tahmin ediyorum ki herkes daha önce bu semte gelmiştir. E, ilk kez gelen yoktur aranızda. Şimdi Fener, e, bu gördüğünüz heritage haritası, sigorta haritası. Fener'i göreceksiniz. Doğusunda Ayakapı, batısında Balat arasında kalan yerdir, bölgedir. Adını Haliç'ten geçen e, tekneleri ve kayıkları aydınlatmak için kullanan bir fenerden aldığı söylenir ama bugüne kadar hiçbir belgede bu fenerin varlığına rastlamadık. Yani henüz böyle bir belgeye ulaşamadık. E, Fener yine anlamı Yunanca Panari olan e, kelimeden gelir. E, ismi de Bizans döneminde Porto Panari'ydi, yani Fener kapısıydı. Şimdi e, biz Fener'e nereden başlar diyoruz? Biraz bu bulunduğumuz kafenin ötesinde bir tahta minare camii var. Fener'in son bulduğu nokta o tahta minare camii. İlerleyen noktada o camiyi göreceksiniz. Tahta minarede biz Fener'i sonlandırırız. Tahta minarenin arka tarafı da Fener'dir. Bu e, şimdi İsmail Ağa dediğimiz noktaya kadar çıkar. Peki nerede başlıyor? Ayakapı'nın orada başlıyor Fener. Ayakapı'nın surlarında başlıyor. İkisi arasında kalıyor. Çok da geniş bir alandır aslında. Fener Kapı şehrin kapılarından bir tanesi. Bugün olmayan kapının e, Patrikhane'den çıktığınızda Mürselpaşa Caddesi'ne giden aralıkta bulunduğu söyleniyor. O aralığın bugünkü hali böyle. E, söz konusu Fener'in de e, bahsedilen gemileri, kayıkları aydınlatan Fener'in de yine bu noktalarda olabileceği düşünülüyor. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde artık perişan halde bir şehir oluyor. Çünkü ekonomik gücü tükenmiş, savaştan kırılmış bir şehirle karşı karşıya. O dönem Bizans'ın halkı bu savaş durumundan yoruluyor, kıtlık var. Çok uzun bir fetih süresinden bahsediyoruz çünkü. O süreçte artık halkın birçoğuyla göç ediyor. Göç etmeyen nüfus da çok az kalıyor artık sur içi kısmında. Ve artık bu kenti ayağa kaldırmak, yani Fatih fethettiği zaman bu kenti ayağa kaldırmak için yapacağı en önemli şey nüfusu canlandırmak. Bunun için de ne yapıyor? Yeni bir nüfus getiriyor. Bu nüfusu da Ege adalarından, Mora'dan, Balkanlardan, e, Sakız'dan getiriyor. Mora ve Sakız'dan gelen göçmenlerse özellikle bu bölgeye yerleştiriliyor.
Yani bölgede Fatih'in fethinden sonra bile ağırlıklı olarak biz e, Rum e, ve Ortodoks nüfusu, daha doğruca e, Ortodoks nüfusu görüyoruz. Fotoğrafı koydum çünkü bakın bu on dokuzuncu yüzyıl e, fotoğrafıdır ama o bu bize şeyi gösterir. E, nüfusun, Rum nüfusun yoğunluğunun hangi tarihlere kadar vardığını gösterir bu bize. Şimdi Patrikhane e, Fatih Camii'ndeydi. Fatih Camii de e, Havaryum Kilisesi'ydi esasen. beş yüz elli yılında inşa edilmişti. Ayasofya'dan sonra buraya getirildi Patrikhane. Bu bir Hristiyan bazilikası, e, dördüncü tepenin zirvesinde yer alıyor. E, İstanbul Osmanlılar tarafından alınmasından sonra da Patrikhane olarak kullanılıyor. bin dört yüz altmış birde yıkılıyor ve yerine Fatih Camii yapılıyor. Şimdi bir süre kadar, ciddi bir süre kadar Patrikhane burada. Daha sonra nereye gidiyor? Pamakharistos Manastırı. Burası da esasında kilise olan on üçüncü yüzyıldan kalma bir yapı. E, Tar Tarkoniakes tarafından inşa ettiriliyor. Havaryon Kilisesi'nin ardından yine Patrikhane olarak kullanılıyor. İran ve Gürcistan seferlerinden sonra da e, burası camiye dönüştürülüyor. Tabii burası camiye dönüştürülünce yeni bir adres lazım. O yeni adreste e, Balat'taki Aya Dimitri Kilisesi oluyor. Hemen bu solda gördüğünüz kilise. Bunlar çok küçük kiliseler. Yani e, aslında Patrikhane'nin katedrali olabilecek kiliseler değil. Ama Kalistos ve Havaryum için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Onlar gayet büyük kiliseler. E, burada barınırken Patrikhane daha sonra Vlah Saray dediğimiz Ulahların yaşadığı, yani aslında e, Eflak Beylerinin sahibi olduğu bir alan var gene Fener içerisinde. İlerleyen vakitte ona birazcık daha değineceğiz ama diyor ki bizim kiliseye gelin. Bizim de burada küçük bir kilisemiz var. Size burada bir yer verelim. Burayı verelim. Gelin burada Patrikhane'yi devam ettirin. Dönemin Patriği kabul ediyor ve bir on yıl kadar da Patrikhane Vlah Saray'da kalıyor. Şimdi en son nokta artık en son ikametgahı ise Ayayorgi Kilisesi. Bu günümüzde de Patrikhane artık. E, Patriklik Katedrali olarak geçiyor. İçinde bir Aya Haralambos Ayazması var. E, bin altı yüz on dörtte başka bir kilise inşa ediliyor yerine. E, bin yedi yüz yirmide de son kez bir restorasyondan geçiriliyor. Şimdi bunun içinde Hristiyanlığa ait çok önemli kutsal emanetler de var. Ee, burada Göreceğiz. Şurada Kadıköy'ün e, azizelerinden Azize Efimia'nın e, kemiklerinin bulunduğu e, sandık da var. Burada korunuyor bunlar. E, şu gördüğünüz taş hemen şu çok önemli bir taş. Çünkü İsa'nın çarmıha gerilmeden önce ellerinden çivilenerek kırbaçlandığı taş aslında, dövüldüğü taş. Bu taş Kudüs'ten getiriliyor. Üç parça, bir parçası Kudüs'te, bir parçası Vatikan'da, bir parçası da yine burada. E, bu Meryem e, aslında diğerleri kadar kıymetli bir eser değil ama onun anısı çok güzel. E, burası mübadeleden önce gene Rumların yaşadığı yoğunlukta bir e, kilise. E, ama bu kiliseye iki köy. İki köyden nüfus var, iki köyden cemaat var. Bu e, ikonadan dolayı da biraz geliri yüksek bir kilise. Çünkü bağışlar çok fazla yapılıyor. Ve iki köy bu bağışlar konusunda anlaşamıyor. Ciddi bir anlaşmazlık çıkıyor. Diyorlar ki ya biz bu olayı çözemiyoruz, ne yapalım? Patrikhaneye başvuralım. Patrikhaneye başvuruyorlar. Onlar da diyor ki madem siz çözemiyorsunuz biz çözelim, geliri biz alalım diyor. Ancak <laughs> iki köyde bundan memnun olmuyor. Patrikhane temsilci atıyor. Giden temsilciler dövülüyor, öldürülesiye dövülüyor köy tarafından ve asla sokulmuyor köye. Sonrasında e, mübadele çıkıyor. Ve e, bu ikona bırakılamayacak durumda orada, yani gelirse insanlar ne olacak, boş kalırsa ne olacak? Giderken iki köyde bunu Patrikhane'ye emanet ediyor. O günden beri de Patrikhane'de onun emanetleri arasında yer alıyor. Çok e, ilginç bir form olduğu için e, birçok Ortodoks kilisesinde bu formu görebilirsiniz. Ama hikayesi de e, güzel olduğu için onu da eklemek istedim. Şimdi Patrikhane'nin bu bölgede olması Fener'in nüfusunun da mahalli anlamda, yani bunların mahalli anlamda tercih etmesinde etkili oluyor. E, ve tabii zaman içerisinde Patrikhane'nin etrafında, yani Patrikhane'nin burada yerleşik hayata geçmesiyle de daha nüfuslu ailelerin bu bölgede Patrikhane çevresinde artık kendilerine bir mesken edindiğini görüyoruz. Zengin ailelerin, saraya yakın ailelerin, sarayla işbirliği içerisinde olan ailelerin ya da prenslerin. Kendisi e, bir prenstir. Aynı zamanda e, bir fanaryottur. Yani bir Fenerli beydir. Sarayda böyle anılırdı Fenerli aileler. E, Dimitri Kantemir Boğdan Prensi. E, Rumen asıllı bir tarihçi. on beş yaşında bu kente geliyor ve burada çok ciddi bir zaman geçiriyor bu mahallede. Yani bizim e, bugüne kadar öğrendiğimiz yirmi iki yıl.
Ee, Vlas Saray az önce değindik. Yine bir prenslik. Kanuni Sultan Süleyman zamanında bu araziye sahip oluyorlar. Eflak Beyliği'ne ait. Ee, Ulah halkı, yani Rumen halkı gene e, onlara hediye edilmesiyle buraya yapılıyor. Bugün burada gördüğünüz kilise Panayia Paramitya Kilisesi. E, bu kiliseyi inşa ediyor saray halkı kendi ibadetleri için. bin dokuz yüz yetmiş dörtteki bir yangında da bu kilise ne yazık ki kül oluyor. Ama yetmiş dörde kadar faal bir şekilde çalışıyor. Biz son e, Zangoç'u e, Dimosthenis Paykopulos'la bir röportaj yapma fırsatı bulmuştuk. E, bahçenin, e, sarayın nasıl konumlandırıldığına dair, son kalan, saraydan kalan yapılara dair bize detaylı bir bilgi vermişti kendisi. Ne yazık ki şu an saraydan bir kalıntı yok. Bir restorasyon projesi başlatıldı vakıf tarafından ve özel üniversite, bir vakıf üniversitesi tarafından. Şu an üniversitenin adını hatırlayamıyorum ama hem restorasyon çalışması var, aynı zamanda öğrencilere bir proje alanı. Öğrenciler yerinde restorasyon çalışmalarına katılarak, katılarak öğrenim yapılabiliyor. E, ara ara kültürel faaliyetler sebebiyle burayı açıyorlar. Kimi zaman konser, kimi zaman bir söyleşi oluyor. Bölgeyi rahatlıkla gezebiliyorsunuz, takip edersiniz. Sosyal medyaları açık. Şimdi e, Fanaryotlar dedik, iki prens gördük ama daha ünlü ailelerimiz de var. İşte bu aileler arasında az önce dediğim gibi patriklik temsilcisi dediğimiz, yani ofikiyon verilen, logotemis unvanına sahip birçok aile. İşte e, biri kim? Yani Xenakis var, Mavrokordatos var. Mavrokordatos'u burada göreceksiniz. E, en baştaki. Sonra yanında Ypsilantis var. Hemen en sonunda da Zarifis var. Bu ismi İstanbul'da çok duyarsınız. Şimdi e, Zarifi mesela saraya da çok yakın, Patrikhane'ye de çok yakın. Aynı zamanda arhonlar, yani Patrikhane'nin sivil danışmanları bu isimler. Ve sarayda da ya tercümanlar ya padişaha danışmanlık yapıyorlar. Zarife Abdülhamit'in en sevdiği isimlerden birisi. Şimdi bin sekiz yüz yirmi bir yılına geldiğinde aslında biz İstanbul içinde Rum toplumunda bir göç hareketliliği göreceğiz. Haliyle Fener'de de göreceğiz. Neden? Çünkü bir bağımsızlık savaşı var. Yunanistan bağımsızlığını ilan ediyor. Ve o bağımsızlığın ilan edilmesiyle buradaki Rumlar artık tedirgin olmaya başlıyor. Kendilerini güvende hissetmiyor. Sarayla bağlantılı olanlar bile.
Göçe karar veriyorlar. Bu göç genelde Avrupa'ya ve Rusya'ya, Odessa'ya doğru oluyor. Uzun bir müddet insanlar e, ticari faaliyetlerini, işlerini burada yürütüyor. Ama hepsi geri döneceğiz mantığıyla gidiyorlar ve geri dönüyorlar. Tüm e, ortalık böyle su duman olduğunda, olaylar sakinleştiğinde tekrar geri geliyorlar. Geri geldiklerinde yeniden ticaret işlerini kuruyorlar ama tabii artık o dönemlerde bir bakıyorlar ki bambaşka bir semt doğmuş. Yepyeni bir semt doğmuş. Bu semt neresi? İşte elçiliklerin açıldığı, e, gelişmeye başlayan Pera. Aynı zamanda e, Galata'ya, yani ticaretin olduğu noktaya da, Peraköy'e de çok yakın. Ve Feneryotlarımız diyor ki, yani biz artık Fener'de ne yapacağız? Pera bizim için daha uygun. Bütün arkadaşlarımız orada, ya, tabii sosyete de orada. E, evler gerçekten çok lüks. Artık sonraları Cumhuriyet geliyor. Şimdi Balkan Savaşları'yla ciddi bir ulus devlet anlayışı olmaya başlayınca buna sıkıntıları yansımaya başlıyor. Yani e, birçok kişi bu tedirginliği hissediyor. Anadolu'daki her tedirginlik İstanbul'a yansıyor. Ve bir gün sıranın kendilerine geleceğinin farkındalar. O yüzden şehir içerisinde, dışarıya göç değil ama şehir içerisinde ufak tefek göçler yapıyor. Ama dediğim gibi bu göçler bu mahallenin e, topyekun olarak demografisini etkilemiyor. bin dokuz yüz yirmi üç mübadele zamanı geldiğinde İstanbul dışarıda tutuluyor. Yani İstanbul'da e, olan hiç kimse, hiçbir grup mübadeleye tabi değil. Yine hala içeride bir e, göç dalgası var, hareketlilik var ama hala nüfusumuz azalmıyor. Biz esas darbeyi burada otuzlardan sonra yaşamaya, yaşamaya başlıyoruz. Vatandaş Türkçe Konuş kampanyası başlıyor. Arkasından varlık vergisi geliyor ve ciddi belirtiyor. İnsanlar mallarını, mülklerini satmaya başlıyor. Varlık vergisi bitiyor, elli beş başlıyor. elli beşte dediğim gibi İstanbul içinde bile Rumların sayısının azaldığı dönem değildir. Ama esas büyük dönem bin dokuz yüz altmış dörttür. Çok ciddi bir sürgün veriyoruz bu tarih dönemi bakımından. Ee, bin dokuz yüz altmış dört, yetmiş dört, seksen aralığı ciddi bir göç dalgası. Yani altmış dört devlet talebiyle yapılan, devlet zoruyla yapılan bir göçtür. Bütün, e, yaklaşık hmm, resmi rakamlarda on altı bin Rum'un, e, resmen bireyli ama on altı binin bunlar ailelerle otuz bini buluyor. Rum sürgün evi. Yani ben gidiyorum da çocuğum kalsın, oğlum kalsın, karım kalsın ya da kocam kalsın olmuyor. Sürgün kararı çıkan ailesini de alıyor ve buradan gidiyor. Yer olarak da Yunanistan gösteriliyor ama gidenlere sorarsanız onların hafızalarında da burada da orada da kendilerine artık bir yer edinemediklerini söylüyorlar. Yani altmış dört itibariyle artık Rum nüfusun buradan çekildiğini söyleyebiliriz. Ama buraya kırklardan sonra artık kırk elliler arasında bir Türk nüfusu gelmeye başlıyor. Bu nüfus Anadolu içerisinden geliyor. Önce Kastamonu'dan geliyor. Sonra Siirt'ten geliyor. Farklı farklı noktalardan, farklı Anadolu'nun farklı noktalarından yepyeni bir nüfus geliyor. Karadeniz'in başka bölgelerinden geliyor. Artık bunlar işçi sınıfı aynı zamanda. Bu sahil taraflarında göreceksiniz, bakın fabrikalarımız var. İşte yağ fabrikası var, tütün fabrikası var. Yani o dönemin marka sigaraları, işte Amerikan sigaraların fabrikaları var. Her şey var yani. Üst fotoğrafta hatta şöyle bir tepeden göreceksiniz. Gelen işçiler burada ve karşı kıyıdaki tersanede çalışıyor ağırlıklı olarak. Karadeniz insanlar. Biz burada artık neyi görüyoruz? Yani o e, aristokrat sınıfının yok olduğunu, yeni bir sınıfın doğduğunu görüyoruz. İşçi sınıfı. Artık bir kenar mahalleye dönüşüm var. Şimdi kenar mahalle Anadolu'dan gelen insanın kendini kente uyumlayarak yaşamına devam etmesi. Yani kenti kendine uydurarak değil bugünün aksine. Şimdi Fener seksenlerden sonra artık yavaş yavaş e, bir görüntü almaya başlıyor. Evler çok boş kaldı. Boş kalmayanlara işçi aileler girdi. Bu aileler kimisi gerçekten e, kiracı ya da satın alma yoluyla girmiş eve ama e, tabii ki de Rum aileler, Rum aileler de aynı şekilde yaşamıyorlar. Yaşayış tarzları farklı. Bir kere kalabalık aileler. Evlere sığamıyorlar. Aile büyüdükçe her kat, her alan bir tık daha genişliyor. Bir banyo yapılıyor, bir tuvalet yapılıyor, yeni bir oda açılıyor ya da kaçak bir kat daha çıkılıyor ki o insanlar hani o eve sığabilsinler diye. Evlerin içerisinde kimi rahat dua edebilmek için işte kiliseye gittiğinde dua edemeyen insanların yaptığı küçük niş kiliseler var mesela. Onların içerisinde bir Meryem ikonası resmediliyor. O resimler, her şey yağlı boyayla kaplanıyor. Tavanlar çoğunlukla kimisi böyle ahşaptır, ahşap oyma tavandır ama kimisi de e, böyle nakış gibi işlenmiştir gerçekten. Onlar tabii e, İslam'da da e, günah algısı o var olduğu için yani o resimlerin hepsi teker teker kapatılıyor.
Dış cepheler e, eskisi gibi görkemli değil. İnsanlar her sene badana yapamıyor. Kimi evi bu e, özellikle seksenler ve doksanlarda ortaya çıkan o küçük betonarme mozaiklerle kaplıyor ki hani daha kolay olsun bakımı diye. Ve artık yavaş yavaş e, o tarihi evler bambaşka bir görüntü almaya başlıyor. Şimdi seksende buranın görünüme, görünüme katkı sunanlardan bir tanesi de Bedrettin Dalan işin açıkçası. Bu sahil yolu tek şeritli aslında, yani şu gördüğünüz o sahil yolu. E, gidiş geliş yönünde tek şerit üzerine. Burayı genişletmek istedi. Sahilin bir kısmını doldurmak istedi. Ve bunu genişletmek isterken de ciddi bir e, yıkım yaptı. Ama bu yıkımda tescilli ya da tescillenmiş. Yani kimi tescilli yapı kurtuldu ama hepsi kurtulamadı, arada kaynadı. Tescillenmemiş her yapıda ne yazık ki yıkıldı. O tescillenmemiş yapılardan birçoğu da Fener yalısıydı aslında. Bu Fanaryotların, bahsettiğimiz Fanaryotların denize doğru evleri vardı. O yalılarda şöyle bir Fener evleri diye göreceksiniz bunu. Hemen cadde üzerindedir. Birkaç tane örneği vardır. Bunlar o evlerin mesela e, bir parçası sadece, bir odası, küçük bir hali. Ama şimdi bugün e, İ B B tarafından restore edildi ve bir sanat merkezi haline dönüştü. Bugüne kadar çok ciddi harabeydi. Kimi evsizin mesken tuttu, kimi ateş yakılmıştı. O yüzden birçoğunun o duvarlarındaki işlemeleri ne yazık ki göremiyoruz. Bugün en azından bir sanat galerisi. Yani içine girilebiliyor. Şimdi o seksende Bedrettin Dalan'ın döneminde bir manastır var. Turi Sina Manastırı. Bu manastırın il-, ilginç bir hikayesi var. Ee, bu Bedrettin Dalan'dan kıl payı kurtuluyor. Ve onun kurtuluşu da bir mucize olarak anlatılıyor. Aslında bu manastır e, Mısır'daki Sina Dağı'ndaki Aya Katerina Manastırı'na bağlı bir manastır. Aya Katerina e, Mısır'da bulunan ciddi bir manastır, Sina Dağı'nda ve içerisinde aynı zamanda bir de küçük camisi vardı. Yani her dinden insan o manastır içerisinde ibadet edebilir. E, bu manastır Hazreti Muhammed tarafından eman almıştır. Yani kimse dokunamaz demek bu. Hiçbir Müslüman buraya zarar veremez demek. Yavuz'un fethi döneminde e, sefer başlattığı zaman bu manastırın, Aya Katerina'nın rahipleri Yavuz'un önüne çıkıyor ve diyor ki bize sizin peygamberiniz eman vermiştir. Misafirimizsinizdir. Buyurun dinlenin, buyurun yemek yiyin, buyurun suyunuzu için. Ve Yavuz bundan çok etkileniyor.
Döner dönmez de Balat'taki bu araziyi onlara bağışlıyor. O tarihten beri Tur Sina Manastırı burada e, gerçekten çok aslında görkemli bir yapı. Keşke bu halde olmasa. Şu gördüğünüz mermer taş Muhammed'in emanını simgeliyor. Yani Muhammed'in elini simgeliyor. Bu içeride gördüğünüz şu bina Metokyonu'dur. Yani Papaz evi dediğimiz yapı aslında. E, bu hali aslında Lale Devri restorasyonuyla ortaya çıkmış bir haldir. Ee, çok etkileyici bir mimarisi var. İçinde Aziz Yahya Kilisesi vardır. Bugün ne yazık ki o Aziz Yahya Kilisesi yıkıldı yıkılacak halde. Arada bir patrikhane burasıyla ilgileniyor. Bir temsilci atayabildi ama mazbut vakıf olabildiği için herhangi bir restorasyon yapılamıyor. Dalan'a dönersek, Dalan'ın dozerleri burayı düz ederken, dümdüz ederken kapısına dayanınca manastırın, yani kilisedeki görev çıkıyor. Bir dakika diyor, bizi yıkamazsınız. Yok diyor, karar var, yakacağız yani. Hayır diyor, yıkamazsınız diyor. Bizde diyor Muhammed'in emanı var, Yavuz'un fermanı var. E, kimse inanmıyor, Dalan getiriliyor. Ve Dalan'a ferman gösteriliyor, eman gösteriliyor. Dalan diyor ki burayı yıkıyor. Yani burası tes, o, o döneme kadar da tescilli bir yapı değil. Yapı tescilleniyor ve yıkımdan kurtuluyor ve Ayasofya Manastırı'nın rahipleri de bugün Mısır'dakiler de bunu birazcık da mucizevi olarak anlatıyor. Burada yani daha karanlık, insanların girmeye tereddüt ettiği, sanki suçlu <laughs> insanların çok daha bulunduğu, yani bu insanların çok daha bulunduğu bir yermiş gibi Fener görünüyor. Tarlabaşı'nın baş, başka bir hali, hani kötünün iyisi diyeyim yani.
Bence.
Ve insanlar buraya gelmeye çekiniyor aslında. Yani bu arada değil böyle benim çocukluğumda işte. <laughs> Yani e, sadece görüntüsü insanların. Ama günler geçmeye başladı. Yavaş yavaş bu arada ciddi bir yabancı turist Patrikhane'den dolayı hep aldı burası. O tarihlerde bile. iki binlerde, artık iki bin onlarda tabii sosyal medyayı çok fazla kullanmaya başladığımızda fotoğrafçıların ilgisini çekmeye başladı. Önce fotoğrafçılar geldi. Zamanla düğün fotoğrafçıları gelmeye başladı. <laughs> Evet, onlar İstanbul'un içerisinde fotoğraflar çekmeye başladılar. Ee, sonra tarihçilerin ilgi oldu aldı. Kadir Has'ın açılması buranın nüfusuna farklı bir anlamda etki etti. Öğrenci nüfusu geldi, bir akademi nüfusu geldi. Bir anda iki binlerde e, dizi setleri daha yoğun tercih etmeye başladı. Şimdi Yeşilçam'ın içerisinde de görüyoruz. Ömer Kavur'un filmlerinde de görüyoruz burayı. Ama e, iki binlerde daha yoğun bir şekilde tercih edilmeye başladı. Çünkü eski İstanbul görüntüsünü veren bir mahalleydi.
Mahalle yavaş yavaş keşfedilmeye başlayınca, sosyal medyada ortaya çıkınca bir anda minik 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 kafeler türemeye başladı. Bu kafelerle birlikte yeni bir yerli turist doğmaya başladı aslında. Ondan sonra da Fener yavaş yavaş ee, bu görüntüyü aldı. Normalde bu kadar renkli değil. <laughs> Orijinalinde de yakında bunlar yok. Ee, bu sırada Fatih Belediyesi UNESCO ortaklığında ilk bir e, restorasyon <laughs> projesi başlattı evlerde. E, kimi evlerde kapsamlı restorasyonlar, kimisinde değildi. Ama bunun da tabii Fener içindeki yansımaları farklı oldu. Çünkü doksanlarda yepyeni bir nüfus vardı hemen yukarıda yanı başımızda bir cemaat gelmişti ve o cemaatle birlikte bu proje desteklendi ve halkın içinde farklı fısıltılara yayılmasına sebep oldu. Çok kısa bir sürede o proje kaldırıldı. Bu sefer Fatih Belediyesi kendi başına yaptığı küçük çaplı onarımlarda da mahallemizin evlerini hiç sahip olmadığı renklere boyamaya başladı. Çok e, cırt renklerde farklı boyutta evler görebilirsiniz. Aslında o evlerin orijinal renkleri neyse ki öyle değil. Yani özetle Fener'in dününden bugüne gelişimi böyle. Bu da eğer Fener tarihine ilgisi olan varsa Fener için okuyabileceği ve faydalanabileceği kaynaklar.
Teşekkür ederiz.